Ercan, şimdi bundan
Hı.
bir buçuk sene durduk bir arada.
Hı.
Bunun askerlik kağıdı çıktı, gitti askere. Gitti, ilkin gidiyorum diye çıktı.
Hı.
Gitti Muş'a teslim olmaya.
Hı.
O günü şey yapmamışlar. O günü geldi geri.
Hı.
O askere gitti dene biz de dağlarda alıcı olur, ahlet olur, bilmem bilir misiniz onlar?
Hı.
Dağ armudu derler, aluç derler.
Hı. Biliyorum. Biliyorum.
Biz de ona araba koşar, dağa giderdik araba, e, dağ armudu, dağ alıcı toplamaya.
Evet.
Koştuk araba, bir de bir kaynım vardı, en büyük kaynım. Onu aldık yanımıza, gittik dağa. Kazım gitti askere diyor, artık öyle biliyoruz. Şimdi bu da eve geliyor ki biz diyor dağa gitmiş. Geliyor, süre süre geliyor çıkıyor dağa. Geliyor ki biz de topladık, yükledik arabayı. Geliyoruz. Gelirken de şimdi güzün o dağ köylere hep gelir bizim ovadan ne, e, atlarla, öküzlerin beline şey yapardılar, öküzlerle beraber.
Hı.
E, haybe haybe gibi biraz o tarafa, biraz bu tarafa.
Hı.
Şey götürüyorlar. Ovadan gelir şey alırdılar. Ekin götürdüler burada dağ köylerinde nereden alır?
Evet.
Onlar malcılığıyla geçinirdiler. Bu da şimdi gelir, biz de arabayla döndük, geliyoruz, geri geliyoruz. Mesela şimdi bu geldi bize, duyulmuyor bize.
Hı.
Bizden gizlin geliyor. Biz evden gidiysek o da arkadan şeylerle geliyor.
Hı.
Katırcılar, atçılarla beraber. Gele gele geliyor. Şimdi benim bu kaynımın sigarası bitti.
Hı.
Geldi o adamlardan sigarayı. Ağa ağa hele bir sigara ver ağa. Ağa ağa hele bir sigara ver. Bir de bakıyor Kazım burada. Döndük geri geldik beraber. Neyse bilmiyorum iki gün mü kaldıydı, bir gün mü kaldıydı. Bu gitti askere. Gitti giderken bana dedi ki Ayşe bana mektup yaz.
Hı.
Ha, yaz Ehsan'a ver.
Hı.
Kardeşi benim daha küçüğüydü o zaman. Ehsan'a ver.
Hı.
Ehsan şey yapsın, atsın posta. Zaten postane köyümüzün içinde. Postaneye atsın dedi. Bak öyle disiplin vardı ki bir kadın gidip postanede mektup atamazdı. Mektup yazdırsan yazsan muhakkak birinden attıracaktın. Nerede postaneye gitmek?
Neyse bu gitti. Aradan bir zaman geçti. Çok da geçmedi. Anamgile gittim. Anamın da kardeşim var. Kardeşimi nişanlayacaklar bir yerde. Gittim. Bir de bir düğün var. Düğüne gideceğim. Gittim. Anamgilde bir çift ayakkabı var. Bak öyle de fakirlik, yokluk da vardı oğlum. Askere giderken e, askere yolculamaya para koylar ya. O paranın biraz yine bana bir çift ayakkabı alıyor. Ayakkabım yok ayağımda ya. Ayakkabı alıyor. Oradan bir köylü geliyor bu yana, başka köyde.
Hı.
Hani dedim ya ki kaçıracaktı beni de bir oğlana tembih etti de.
He. Hı.
O ondan evvel kaçtı gitti. O oğlana veriyor. Diyor ki bunları götür de diyor, Tufan dayıgile ver diyor.
Hmm.
Getiriyor oğlan da veriyor babamgile diyor. Kazım'la trende karşılaştık da diyor. Bunları size yolladı diyor. Anlarlar ki bana yolladı tabii. Gittim düğüne gideceğiz. Ana dedim düğüne gideceğim de ayakkabım yok ana. Kızım dedi baban oğlana verecek ya dedi. Bir çift ayakkabı aldı dedi. Bak ayağın olursa giy de git dedi. Ola, oysa bizim herif bizim ayağımızın numarasını biliyor.
Allah Allah.
Aldım ayaklarıma giydim öyle de sevindim. Ana bak ne güzel oldu. Tam benim ayağıma kadar. Tam benim ayağıma kadar. Ey kızım diye git giy de getir yine. Düğünlere gittiğin zaman gel yine giy. Korkuyor ki evde duyarlar. Gitmiş de karısına ayakkabı yollamış.
Allah Allah.
Ya öyle şey vardı. Şimdi desem, deseler ki Kazım geriye ayakkabı almış da yollamış, ben nerede dururum o zaman? Ben mecbur anam gile yolladı. Anam dedi bana ki kızım dedi, düğüne müğüne böyle gittiğin zaman gel giy de git dedi kızım. Abin nişanlayacak aldık ama dedi. Sen olursa sen de giy dedi. Anam bana böyle. Gittim giydim evde dediler kız ayakkabılar nerede? Babam dedim abime verecek ya abime almış hazırlarlar, hazırlık görüyorlar. İyi dedim. Neyse bıraktım geldim şimdi. Ee, bir mektup yazmış. Babam gelin üstüne, Ersan kardeşimin üstüne atmış. Tabii bu mektup kimden? Kazım'dan geliyor. Bu sefer babam da zannediyor mektup ona geliyor. Alıyor mektubu. Eskiden baba nerede okur yazar kimse doğru dürüst yoktu ki. Bizim bir e, iyi şey vardı yani ahbabımızdılar. Onun eniştesi gelmiş bir yerden. Gidiyor ona diyor ki şey Ali mi Veli mi neyse işte.
He.
Ha bu mektup bizim enişteden gelmiş. Ha bunu bir <laughs> oku.
Allah Allah.
Ha bunu bir oku diye. O okumaya başlar. Ayşem işte böyle şöyle deyken o gelin giriyor içeri, usulla mektubu alıyor elinde. Onların hiç adı yokken benim adım çıkıyor. Bu sefer alayım, mektubu okuyor ki mektup bana geliyor. Bana mektup yaz işte, İmhan'la bir oğlum bana mektup yazın, bana mektup yazın. Neyse, aldım mektubu, şimdi okuyacağım, nerede okuyayım? Muhakkak duyarlar okuyurken. Yatırken bir yerde yatıyoruz. Ha, gündüz zaten evde kalabalık. Ben bu mektubu nerede okuyayım? Babam bile usulla kaçıp gidiyorum. Ondan sonra şey yapıyorum. Oradan gizlince bir, ya iki satır okuyorum ya üç satır. Gelsin duyacaklar diye bırakıp gelirim eve. Bu sefer ben de gizlim bir iki katlı ev yaptık. Oraya çıkıyorum. Abla ben o karları temizleyeyim de geleyim. Giderim iki satır yazıyorum. Ondan sonra şimdi duyacaklar deyip saklarım halıların altına gelirim aşağı. Bir haftada anca bir mektubu yazabilirim. Yazdım, götürdüm, İhsan'a verdim. Ona attırdım o mektubu. Attırdım, bu mektup eline geçmiş tabii. Çok sevindi askerde eskiden böyle sanki telefon mu vardı ki konuşacağıydı. Ayda ellerin mektubu geldi mi onlar mal gibi bakardılar. Birinin mektubu geldi mi sevinir, dağlar taşlar onların olurdu. E, mektubu gelmeyen de eşekten düşmüşe döner. Ondan sonra bir gün İmmihan'a yazıyor ki, İmmihan diyor, bacısı var evde, bekar bacısı. İmmihan diyor, Ayşe'yle bir olun da diyor, bana bir mektup yazın diyor. Rahmetlik topraklarına haber gitmesin. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi. Uuu, söze lafa geçtiler. Benim üç gelinim oldu da daha birinin kocasına mektup yazmadı da bu çağlıyken çatlamış. Bu koca sahibi oldu da mektup da yazacak da. Oysa o yazdı bacısına, bana ne? Ayşe'yle bir olun da bana mektup yazın. Daha ben onlara haber veremem ki ben size mek şey, mektup yazacağım Kazım'a diye. O yazdı, öyle olduğu gibi İmhan da ses etmedi daha görümce. Ama ben gidip o kadar yazıyorum, İhsan'dan kardeşime veririm, attırıyorum. Ondan o mektubu aldık, okuduk. Ondan sonra bir daha mektup gelen de daha ne babam elle hemen İhsan alıp kaçıp bana geliyor. Abla enişteden mektup geldi diyor. Onu da dipte köşede Bir gün kaynım var. Kaynım dedi ki haydi bugün dağa gidek dedi. Aldı beni dağa gittik oduna. Siz geriden benim bavulumu açın. Sandığım yok, bir şeyim yok, dolabım yok, bir bavul var. Bavulu açın. Ondan sonra mektupları alın. Onun bana mektupları, yazdığı mektupları. Alın, okuyun. Okudum. Akşam eve geldim. Canım ciğerim, canım ciğerim, canım. Bakıyorum adam bana söylediği laflar hep onların ağzında.
Allah Allah.
He vallahi. Canım ciğerim, canım ciğerim. Artık daha geçmiş laflar da. Bakıyorum benim, bana gelen laflar eltimin ağzında. Uuu, gider bavulu açar bakar, bavulu açmışlar, mektupları almışlar, okumuşlar. Ondan sonra bu, bir de kaynanam vardı rahmetlik, bu da duymuş. Uuu, üç gelin getirdim de ben böyle birinden görmedim de daha bacağı bir karış ama bunda olan hiçbir şey kimsede yok. Koca sahip oldu da koca mektup yazıyor da böyle bir sürü laflar. E onların laflarını duyduğun zaman zaten yerin dibine giriyorsun. Şimdiki zamanki günler olsa der ki ne diyor? Yazdım, o bana yazdı, ben de yazdım. Ne var? Öyle kolay mı deme? İşte aha babam rahmetli öyle diyor. Ali diyor ki ya şey bize enişteden mektup gelmiş ha buna. <laughs> Mektup alıyor da her Ayşem canım ciğerim demeye başladı. <laughs> Babam da şaşırıyor. Hemen öbür gelin elinden alıyor mektubu getiriyor. Gizlice bana veriyor ki şey. Böyle böyle değil. Baban zannetti ki onlara geldi. Aldı mektubu geldi okuduydu da ben aldım elinden. Diyeceğim öyle disiplin vardı eskiden ki. Ne kolay. Daha kaynanam yazmadık da kızı abim böyle değil. Bana mektup yazın değil. Dünya benim üstüne laf söyledi.
Hmm.
Koca sahibi oldular da bak kocalarına mektup yazacaklar. Koca sahibi oldular da. Ey Nazmiye sen öyle de benim mana bile duyurtmam yazdığım mektubu sen dur.
Allah Allah.
Çok disiplinliydi ya.
Şey askerliği ne kadar yaptı?
İki sene.
İki sene askerde kaldı.
Hı hı, iki sene. Babam üç sene yaptı, o da iki sene yaptı. Babamın zamanında üç sene yaptı.
Ha. Oğuzhan da sen eltin çocuğuydu değil mi?
Hı?
Oğuzhan da senin eltin çocuğuydu.
Oğuzhan eltimin çocuğu değil. Oğuzhan'ın babası eltimin çocuğu.
Ha, he- babası eltin çocuğuydu.
He. Hı hı.
Ondan sonra.
Onu aldık gittik Almanya'ya.
He,
Dokuz yaşında götürdüm Oğuzhan'ın babasını Almanya'ya.
he,
Orada büyüdü. Orada verdik. Düğününü yaptık orada.
he.
İşte ne bileyim o dünyanın işleri öyle böyle. Onu götürdüğümüzde dokuz yaşındaydı. dokuz yaşında götürdük onu. Ondan sonra ben tekrar izine geldik.
Ne iş yapıyordu ki orada dede?
Şitabla kullanıyordu.
O, o ne?
Şitabla hani bu palet indiriyorlar, palet kaldırıyorlar.
Ha, tamam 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 tamam. Onu kullanmayı biliyor mu o?
E ne var onda, karılar bile kullanıyor.
Ne bileyim o ki, kepçe gibi onun kolları neyi var ya?
E ne olsun, o pek kolay, o zor değil ki. Vallahi.
Allah Allah.
E dede ehliyet değil, Türkiye'de kaç sene şoförlük yaptı da gitti şey, Almanya'ya. Bir zaman otobüs kullandı, bir zaman ağır vasıta aldı, ağır vasıta kullandı.
Evet.
Değil, kaç sene otobüs kullandı dede.
Orada da ondan yapıyordu değil mi?
He. Orada da dil bilmeydi ya. Ne verdiyseler onu yaptı.
O bir bin dokuz yüz altmışlarda mı gidildi? Ne yaptı bir Türkiye'den Almanya'ya?
altmışlarda gittiler de en son dönem şeydi. yetmiş beş miydi? En son dönem yetmiş beş idi.
Ha,
Ben işte bizim dededen sonra hiç daha Almanya'ya iş yok gitmedi. En son gidiş onlardı.
ha, sen yetmiş beşlerde falan gittin yani.
Ben de yetmiş beşte gittim.
Kaç sene kaldınız orada?
Ben on üç sene kaldım.
on üç sene kaldın orada. Bayağı da kalmışsın.
Ha, on dört sene de dede kaldı.
Sen, sen evde oturdun değil mi? Sen işe mişe.
Evde oturdum, üç sene bir iş, iş çalışmışlığım oldu. O da nerede çalıştı? Dede o makinenin başında şitapla alırdı.
He,
Ben de bu makinenin başında etiket makine, etiketler oluyordu ya.
he, he, he.
O etiket makinesinde çalışırdım. Akşama kadar otururdum.
Ha,
Elimi alırdım, yapardım. Etiket bittiğinden makineye etiket doldururdum, otururdum. İşim çok iyiydi. Da ben evde bir kaza geçirdim. Benim e, dolap vardı. Dolabın üstünde kavanozla şey vardı. Türkiye izine geldik.
he,
İzindeyken bir kasa şey aldım, zeytin.
he,
Gittim Almanya'da büyük on kiloluk şişeler var ya.
he, he,
Onlara koydum. Yağladım.
he,
Neyse şeyini döktüm. O dolabın üstünde. Bir gün sabahına kalktım, oradan ündüreydim ki iş yerine zeytin koyayım.
he.
Kız böyle o karı zeytin şeyi kaldırdığım gibi. Allah'ım yarabbim, sanki ortadan çat diye o şişe bölündü. Koluma vurdu.
Oo.
Parçasının biri bu koluma geldi. Bu kolum buradan böyle yarıktı bu kolum. Bu kolumdan çok çektim. Bu, bu kolumun bak sinir damarları kesilmiş. Bak buralarım çekti. Sinir damarları kesilmiş bu kolum. İşte bu.
Ondan sonra bir sene yat, işe gitmedim. Bir sene yattım, bir sene sonra işe gittim. İşe başladım ama o rahmetlik yavrum benim burnumdan getirdi. Anne ne diyeceksin işe, anne gitme işe. Anne babamla ben çalıştığım yetmeyeyim. Anne gitme, anne gitme. Neyse. Benim iş yerime başka Türklerden verdiydiler. Ben işe gittiğim gibi aynı yerime benim, beni yerime verdiler. Adamın hatırını çok sayardılar. Adam deseydi ki şit, şef, şef neydi maaşta? Aydın'ı buraya ver, oraya verirdi. Hiç şey etmezdi.
Hmm.
Ben geldikten sonra, çıktıktan sonra onu başkasını Türklerden oraya verdiler ya. Ben gittim, aynı işimi aldım. Ondan sonra gitti beni şikayet ettiler. Bu şey unfal yaptı, bu o işlerde çalışamıyor diye.
Hmm.
Oysa yalan. Ondan sonra zaten oğlan da istemedi çalıştığımı. Mahkemelik olduk. Mahkemeye olduk. Tabii orada sana çalıştığın işi gösterirler. Babam yapacak mı, yapacak mı?
Hı.
Baktılar, ben her şeyi yapıyorum. Hiç yapamadığım bir şey yok. Ondan sonra şey yaptılar. O İlhamım dedi ki anne biz bir daha işe gitmesem dedi. İlhamı sebep oldu, bir daha işe gitmedim.
Hmm.
Bilmiyorum, bir iki bin mark mıydı? Öyle bir tazminat ödediydiler bana.
Oradan geri Antalya'ya gelmeniz nasıl oldu peki?
Oradan kesin dönüş yaptık şeye, Ankara'ya.
He.
Ankara'ya kesin dönüş yaptıktan sonra bu rahmetli gelmeden
Ankara'nın nerede oturuyordunuz siz?
şeyde Hüseyin Gazi'de.
Ha, ha, tamam.
Ankara'dan gelmedikten, Almanya'dan dönüş yapmadan evvel bu geldi on yedi dönüm bir tarla aldı şeyden, Ankara'nın bir köyünden.
Hı,
Oraya büyük bir çiftlik yaptı.
hı.
Ee, bir başına seksen baş mal alıydı, bir başı kırk baş mal alıydı. Onun e, meleği ona göre büyük çoban evleri yaptı şeylerin üstüne.
Hmm.
Rahmetli çok para töktüydü oralara. Çok çalışkan adamıdır.
O Ankara'da mı yaptıydı?
Yani Ankara'da.
Ha.
Oranın öyle akarsuyu makarsuyu yoktu. Tarlanın bir kıyısına kuyu vurdurdu.
Hı,
Bilmem o zamanın parası ki kırk bin liraya bir kuyu vurdurmuş Kazım dediler. O zaman kırk bin lira çok bir paraydı. Hep şeylerin suları kururdu, bizim tarlanın suyu kurumazdı. Hep orada mandırada, mandıra sahipleri hep bizim kuyudan gelir su alırdılar. Motor, su çekme motoru vardı başında.
hı.
Ondan sonra oraya geldik, orada çiftlik yaptım.
Malcılık yaptık bir zaman orada.
Hı.
Bu güvendi ki kardeşimin çocukları bana şey olurlar diye. Arka olurlar, beraber çalışırlar. Bunlar çalışırlar, ben de onların başında büyüklük yaparım. Geldi, hiçbiri de buna şey yapmadılar, sahiplik etmediler. Yalnız da yapamadı. Kürtler vardı oralarda, hep mandıracılar. Köpeğimizi tırmıklattı, şey, dirgenlettiler.
Hı.
Malın yemini çaldı, sattılar. Çobanların yüzüne güldüler, malın yemini aldılar. Rahmetli on beş günde bir kamyon ekmek döktürürdü oraya. Fırınlarda kalmış ekmek.
Hı.
Ekmeklerimizi çalardılar. Bize olmadık. Yüzleyen gelirdiler. Derdim bunlardan iyi kimse yok. Kıyaptan ayağımızın altına sabunu sürerdiler. Bir gün bu adam baktı ki böyle yalnızlığına olmayacak. E çobanlara olmayan işleri yaptırıyorlar. Bir gün dedi benim buradan aşağı giderken gece gündüz mandıraya gidip gelirim. Biri çeker talağıma bir kurşun çeker aldı alır beni. Çekemedi Kürtler bunu. Aynı Almanya şey gibi yaptı, teşkilatından yaptı oraları.
Hı.
Öyle yaptıkları gibi de hiç kimsenin gözü çekemedi. Ondan sonra çobanlarımızı çaldılar. Ne diyeceğim? Mecbur öyle ucuz ucuz sattı oraları kişi. O ucuz ucuz sattıktan sonra o bizim mandıranın önünden yol geçti. Ana asfalt geçti.
Evet.
Ee, ya. O zaman parayı vurdu herif. Biz de verdiğimiz parayla kaldık.
Oradan da geri bu tarafa mı göçtünüz?
He, oradan da işte zaten Almanya'dan izine gelmiştik.
Hı.
Bizim bir komşu vardı şeyle, Çorum'un Alacakasası'ndan. Bir böyle yan yanaydık, bir, kom bir komşuyduk. Çok tatlı geçinirdik. Bizim Neriman da bu Oğuzhan'ın annesi Türkiye'deydi de izini doldu, şeye yollayacaktık. Ankara'ya, şey, Almanya'ya.
Hı.
Dediler ki gelin Antalya'dan gidek. Antalya'dan gidek de şeydek, oralarda gezek. Oradan da bir daha uçağa bindirek Neriman'ı yollayak işte. O zaman buraya geldik. Buralarda gezdik. Bu evin yerini aldık bıraktık gittiydik. Neriman'ı da Antalya, Almanya'ya yolladık.
Hı.
Bu komşuyla beraber gittik. Gittik işte sonradan da o mandıranın vardı. Oraları sattıktan sonra geldi buraları bir müteahhite verdi.
Hı. Hı.
Müteahhite verdi. Ondan sonradan da malı sattı. İlkin mandırayı sattı, sonra malı sattı. İşte geldik, buraları yaptırdık. Öyle o kalış kaldı burada. Sonradan da göçümüzü yükledik geldik.
Ondan sonra buraya yerleştiniz değil mi? Peki babaanne, bugünlük bu kadar yeter. Zaten az bir şey kaldı herhalde. Bakayım hesaplayayım ne kadar.
Sen nere vardı oraya de, diyecektin.
Bak burada düğünlerde, bayramlarda ne yapardık, ne ederdik?
Düğünlerde var.
He. Bir de ne yemek pişirirdiniz, ne aş pişirirdiniz?
Düğünlerde mi?
Düğünlerde olsun, kendi evinizde olsun. Ondan sonra hani e, hangi yemeklerin yendiği demiş. Ondan sonra bu yemekler neyden yapılırdı? İşte mısırdan, fındıktan, ondan, şeyden, mısır yapardı.
E onlar kolay olacak.
Onlar kolay. Onları da ha, onları da bir oturma.
Onlar da bir oturmada anlatılır.
Zaten bir, bir on on beş dakika bir şeyimiz kaldı herhalde.
Ha.
Az kaldı.